Bab... Annem dışarıda Sibel'i öldürecek.
Sen nereye?
Aç. Organize Şube Müdürü Mahir Keskin.
Randevunuz var mıydı?
Ne randevusu lan? Aç yolu hemen.
Bir saniye bekleteceğim. Cihangir Bey'in izni olmadan içeri alamam sizi.
Sen hala kiminle konuştuğunun farkında değilsin herhalde. Sen almıyorsun oğlum bizi içeri. Biz giriyoruz. Aç şurayı hemen.
İsterseniz tutuklayabilirsiniz ama Cihangir Bey'in izni olmadan içeri alamam.
Hemen!
Hadi.
Ahsen!
Bir damla yaş akmadı gözünden. Bir damla.
Ahsen! Ahsen. Ahsen ne yapıyorsun Ahsen?
Oğlumun ölümünde bu kızın parmağı var Cihangir.
Ahsen. Ne olup bittiğini bir anlayalım önce. Lütfen sabırlı ol.
Oğlum kara topraktayken ne sabrı? Getirin adamı buraya. Bu adam ortaya çıktığından beri bu kızın davranışları garip. Biliyorum. İkisi bir olup tuzak kurdular oğluma. İtiraf edin hadi.
Ah sen. Eğer öyle bir şey varsa ölüm kurtuluş olur onun için. Lütfen sakin ol. İndir şu silahı.
İçim bu kız ölmeden asla soğumaz.
Onun Taner'in ölümüyle bir ilgisi yok.
Sen ne biliyorsun?
Daha dün oğlunla ikisi plan kurup beni öldürmek istedi. Onu biliyorum. Telefonuma bakabilirsin. Mesajı duruyor. Beni tuzağa çekip bir kiralık katili öldürtmeye kalktı ikisi.
Doğu.
Evet. Taner Süsçü'yü tuttu.
Ve?
Süsçü öldü.
Duydun mu Ahsen? Anladın mı her şeyi? Lütfen bırak şu silahı.
En ufak bir yanlışını görürsem bir daha kimse durduramaz beni.
Gelin hanımı odasına götürün. Bundan sonra bir dakika bile yalnız kalmayacak. Al şunu da. Hadi.
Yavuz Bey.
Ne oldu?
Kapıda polisler varmış. Organize müdürü de gelmiş.
İçeri alın.
Fakat Cihangir Bey.
İçeri alın.
Alın içeri.
Biraz önce seni öldürmek isteyen birinin hayatını kurtardın. Bu senin için bile fazla naif. Öyle değil mi?
Ben olanı söyledim sadece.
Cihangir Bey.
Sonra Yavuz. Önce şu Ramo'nun işini bir göreyim.
Mahir Müdür geliyor.
Nasıl? Benden habersiz içeri mi almışlar?
Ben içeri almalarını istedim. Uzun zamandır bekletiyorlarmış. İşkillenmesin şimdi.
Cihangir Hanlı.
Başkomiser Mahir. Uzun zaman oldu.
Başkomiser değil. Artık organizenin başındayım.
Burada ne işin var o zaman? Organizenin başına git.
Taner'in davasına cinayet büroyla birlikte bakacağız. Ramo, çok sık karşılaşır olduk. Sen ne arıyorsun burada?
Taziyeye geldim. Şimdi de gidiyorum.
Daha helvanı yiyecektik.
Bir ara yeriz.